Hadi başlayalım.
Başladı, çek.
Evet, Emecik Kanyonu'nda aracımıza yaklaşık 200-300 metre civarı mesafe kaldı. Dönüş mesafesi tabii biraz fotoğraf falan çekildi, video çekildi, biraz uzun sürdü. 1,5 saat falan sürdü. Normalde yani yarım saat sürdüysek yarım saatte iniş mesafesi var. Biraz ara yerlerde dinlenme mola verdik. Yürüyoruz ileriye doğru.
Devam edelim.
Emecik Karşısında kanala yaklaştık yani. Şu an işlem yapılan kanal. Zaten bundan itibaren herhangi bir işlem yapılmamış. Kendi doğal karstik şekiller oluşturan güzel bir yer geride kaldı. Buradan itibaren yaklaşık 300-400 metre mesafe civarında özel köylerin yaptığı beton kanalı var. Şöyle göstereyim. Suyun bir yarısını buraya almışlar. Bir yarısı oradan gidiyor suyun. Şelaleden gelen suların. Şu anda kanalın üzerinden gitmek üzereyiz. Çok güzel yapmışlar gerçekten buraya. Araç dahi gelmiyor. Bu insanlar el imkanlarıyla bu şekilleri oluşturmuşlar burada. Bu kanalı yapmışlar. Teşekkürler onlara. Çok güzel şekil düşünmüşler. Mesela kanalda taş, maş herhangi bir
Pislik,
çöplük girmemesi için, pislik girmemesi için güzel bir filtre kullanmışlar. Demirden de olsa. Eski yöntemler tabii ki böyle. Şimdiki gibi süzgeç yöntemi yok. Devam ediyoruz kanala. Yaklaşmak üzereyiz zaten.
Hem video çek hem yürü. Nasıl olacak bu işler?
Tabii kanalın içinden de yürüyebilirsiniz.
Boğulmayalım.
Aşağı yukarı bir 10-15 santim civarında bir su yüksekliği bulunmaktadır. Tabii dikkat edin, buradan giderken anlık bir refleks kaybı, anlık bir dalgınlık kaybı Allah muhafaza kol baş kırılmasına sebep olabilir.
Bayağı bir yüksek yer.
Malum şuralar tehlikeli bölgeler. Özellikle çocuklar için. Yani garanti olacaksa en büyük ihtimalle kanalın içinden pateni aramadan gidebilirsiniz.
Çocuksuz gelin. En güzel çocuksuz gelin de.
Ve kanalımız burada sonlanmakta mı? Hayır. Devam ediyor daha.
Hı.
Tabii ki burada kanal ve şelale birbirinden ayrılıyor artık. Muhtemelen bu
Tarım için.
kanal için, sulama için kullanılıyor galiba da şelalenin suyu aşağıda az gelmemesi sebebi suyun birçoğunun köylük sulak kesiminde bağ, bahçe, tarla, ovalarda kullanılan su bu kanaldan gidiyor.
Sulama.
Şelale suyun azalması sebebi bu. Devam ediyoruz.
Yürüyelim. Yürüyelim Mehmet Bey.
Aşağı gittik gel.
<laughs> Nereye geldin? Biz buradan geçmedik. O yandan döndük zaten. Buraları geçmedik.
Şimdi soğuk buraya gidelim.
İnecek yer bulamayacaksın şimdi.
Hayır, oradan gidelim. Oradan gidelim. Burada gidelim ben sana. Orada bir yer. Yok, tamam. Doğru.
Sulama için kullanmışlar bunu.
Devam ediyoruz.
Devam ediyorum da ben geride kaldım.
Buradan aşağı inelim. İlerisini kapatacağız.
Devam et.
Devam edelim mi?
Aşağı in, aşağı buradan in. İn gari aşağı.
Buradan bir 10-15 metre daha bir kanal var.
Kanal devam ediyor.
Daha sonra bu kanallar bitmekte olup, şu kanal veya beton kanal bitmekte olup, daha sonra kanalizasyon borularıyla su akarsu olarak veya sulama suyu olarak köylere dağıtılmaktadır. Devam ediyoruz.
Dikkatli ol.
Evet, kanyonumuz burada bitmiştir. Yolculuk bitmiştir. 12'de başlayan yolculuğumuz şu an saat 14.30. 2,5 saat sürmüştür. Tabii normalde çıkış mesafesi yarım saat sürdü ama geliş mesafesi biraz uzun sürdü.
<laughs> Çok uzun.
Nedeni tabii ki fotoğraf ve video, araya yere dinlemeler falan, yemek molası, çay molası falan. Çantamızda tabii ki termosumuz falan da var. Buraya gelen mutlaka yanından bu şekilde tedarikli gelsin. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Mehmet Bey.
Gezimiz burada sona ermiştir. Emecik Kanyonu
Ben kamera Mehmet Bey.
bulan çobanlara buradan çok çok teşekkür ederiz. Tabii ki şu yolu da göstermek istiyorum. Özellikle Emecik Kanyonu gelecekler için şu yolu göze almalılar. Şu yolu göze almalılar yani. Yani buradan bu yol dere yani şuradan bizim aracımız da bu tarafta.
Aracımızı çekelim.
Yani şöyle gösterelim. Bu yolu göze almalılar. Bu yol tarla yolu. Yani buraya madem yapılması gerekenler illaki bir öncelikle buraya yol. Daha sonra yol olduktan sonra buraya tesis de olur. İçinde kafe de olur. Büfe de olur. Kafeterya da olur. Köylerin gelişmesi için illaki öncelik yol. Bu yol aşağı yukarı 3.7 kilometre veya 3,5 kilometre civarı böyle bir toprak yol gidiyor. Daha sonra 10 kilometre civarı bir asfalt, tek bir yön, hani tek bir araç yönü, ona da dikkat etmek lazım giderken. Zaman zaman tehlikeli virajlar oluşturmakta. Hani gelen şoförler için dikkatli olunması gerekiyor. Bir de kış aylarında özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Kış aylarında mutlaka buraya kesinlikle gelinmez.
Kış ayında zaten gelinmez.
Bu yollar araç maraç ancak ve ancak traktör ve 4x4 araçlar olursa onlar gelebilir. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İyi istirahatler.